İstanbul'daki Deniz Harp Okulu da kapılarını basın mensuplarına açtı. 840 yıllık okulun genç subaylarının açık denizdeki eğitim seyrinde TRT Haber'de vardı.
İstanbul Tuzla'da 770 dönüm alana kurulu bir yerleşke. Çağın gereklerine uygun seçkin bir eğitim alan 21'i kız, 861 öğrenci. Geleceğin üstün nitelikli deniz subaylarını yetiştiren Deniz Harp Okulu bu kez gazetecileri ağırladı.
Ebedi Başkomutanımızın denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız direktifi doğrultusunda üzerimize düşeni her zaman yapmaya hazır olduğumuzu burada huzurlarınızda bir kez daha ifade etmek isterim.
Deniz Harp Okulu'nda öğrenciler 6 lisans bölümünde eğitim alıyor. 70 misafir subayında eğitim aldığı okula bu yıl 22 sene aradan sonra ilk kez Libya'dan da öğrenci kabul edildi.
Günaydın arkadaşlar.
4 yüksek lisans programının da yer aldığı okulda dersler son teknolojik teçhizatla gerçekleşiyor.
Deniz Harp Okulu öğrencileri teorik derslerin yanı sıra pratik eğitim de alıyorlar. Arka planda siz de görüyorsunuz, genç Bahriyeliler yelken eğitimi için açık denize açılıyorlar.
Okulda gemi inşadan astronomik seyre kadar çok farklı alanlarda eğitim veriliyor.
Deniz Harp Okulu öğrencileri havuzlarda da eğitimine devam ediyorlar. Arka planda görüyorsunuz, şu anda da sinsi taarruz harekatını gerçekleştiriyorlar.
Sayıları az da olsa kız öğrenciler de var.
Ben Deniz Harp Okulu'na isteyerek geldim. Öncelikle asker olmak istediğim için geldim ve burada bir uyum süreci yaşadık.
Sevmeden yapılacak bir meslek değil. Sevdiğimiz için bu okuldayız.
Açık deniz eğitimi de okulun olmazsa olmazları arasında.
Biz basın mensupları da genç Bahriyelilerin eğitim seferine konuk olduk. Şu anda da geminin kumandası tamamen öğrencilerde ve şu anda da denize düşen biri nasıl kurtarılır işte onu uygulamalı olarak öğreniyorlar burada.